Ah, did it remind you of someone?
Onu korkmadım pek.
If you kill me, you'll never see him again.
Nasıl bir kelini siktiğiminin. Aa, bunu da görmedim ben. Abicim nasıl bilmiyorsun geri zekalı? Alacağım buraya takacağım. Burada bir tane var. Bak bunu alacaksın. Buraya takacaksın. Ah.
What the hell was that?
Amına koyayım. Hiç beklemiyordum <laughs> amına koyayım. Yapmayın abi şöyle koyun şeyleri. Kafaları yerine odayı aramaya devam et. Emredersin amına. Oyun yönlendirme yapıyor harbi ya. Adamın evladı, korktum ya. Bu ne? Bu kırbacı ne için kullanıyorlar acaba? Acaba? O ne? 5 mantıklı. Değildir büyük ihtimalle ama ben... Göt de götmüş ha. Bunun içinde bir şey var, onu alayım mı? Burası çocuğudur ya. Oğlum böyle bir şey imkansız ki amına.
Baba Bowie.
Aç kapıyı. Bana bakıyor ya komple amına koyayım. Bir şey olacak kesin. Oğlum bana niye heykelin götünü çektirdi ya bu? Delmiş ananı sikeyim, attırmış bir de buraya. Ya orospu evladı, biz neye denk geldik ya? Olayı çözdüm. Bak o yukarıdaki şeyden anahtar çıkacak. Anahtarla kolları alacağız. Kolları lavuğa takacağız. Oradan da ne yapacağız bilmiyorum. QR kod ver. Okuyacağımdır. Okutacağım ya. Bir saniye. QR koddan da bu çıkıyor.
Prezervatif koymuş buraya hocam. Korunmayı da eksik etmiyor. Helal olsun. Şimdi kapalı. Kapalı. Kapalı git, siktir git. Hazırlamış buraya. Bizi de sikecek bir tur herhalde. Hadi gel sik ya. Kim geliyor? Çocuğu bakınca mı? Yapma git lan. Sikecek. Vallahi sikecek.
Do you realize what you've done?
Little Clip abone. Run! Kaç. Lan shift'e basıyorum. Amına koyayım, shift'e basıyorum basıyorum. Bu nasıl koşma ya? Buradan mı? Lan adam sikecek. Ananı sikeyim. Nereden kaçıyorum nereden? Nereden kaçacağım? Kapıdan mı? Yok kapıdan içeri. Lan oğlum lan <laughs> o nasıl bir hız amına koyayım? Neyim ben, 150 kilo muyum amına koyayım? Silah.
Stay away from me! I don't intend to hurt you.
Nasıl bakalım?
Just listen to me for a second. I won't listen to you! You'll pay for what you've done!
Ne oluyor oğlum ya? Ne yaşıyorum ben ya? Ben ne oynuyorum amına? Öl orospu çocuğu öl. Katil oldu. Ay.
You're braver than I thought, officer.
Ölmedi mi orospu çocuğu? Ananı sikeyim. Sikiyor galiba. Ya ben ne oynuyorum ya?
That's why I'm going to give you a choice. The meat you see in front of you is your brother's flesh. If you eat a piece, you can save him. The choice is entirely yours. <laughs>
Ben yiyemem ya. Şey mi olacağız oğlum? Yamyam mı olacağız ya? Kurtaracaksın amına koyayım. Oğlum yemeden de belki kurtarırız. Yeni Omega 5. Pasta sorusu gibi gerçekten. Yiyorum ya. Ye kardeşim.
Everything is for my brother.
Oha amına koyayım. Bunu iştahla yiyor bu orospu çocuğu da. Afiyet olsun amına koyayım.